Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Günümüzde sadece telefonu, ışığı, evdeki neredeyse her şeyi tek tuşla yönetebiliyoruz. İşte bu kolaylığı sağlayan en pratik ürünlerden biri akıllı priz. İlk başta kulağa ya bir priz ne kadar daha farklı olabilir ki gibi geliyor ama bu küçük cihaz sandığınızdan çok daha fazlasını sunuyor. Konfor deseniz var, güvenlik deseniz o da var. En önemlisi tasarruf sunuyor. Hepsi bir arada. Hadi gelin hep birlikte bence bu konuyu inceleyelim. Akıllı priz nedir ve ne işe yarar? Geleneksel prizler gibi çalışır ama onlardan çok daha akıllıdır. Wi-Fi bağlantısıyla internete bağlanabilir ve mobil uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Yani artık prizden fiş çekme derdi yok. Çünkü sen uzaktayken bile cihazınızı kapatabilirsiniz. Ütüyü açık unuttun. Panik yapmana gerek yok. Çünkü artık akıllı prizin var. Uygulamadan hemen bakabilir. Dünyanın neresinde olursan ol, o ütüyü tek tuşla kapatabilirsin. Hem aklın kalmaz hem de olası riskleri ortadan kaldırırsın. Peki uzaktan kontrol veya evdeki bir başka fert paylaşımlı kullanım yapabilir mi? Kesinlikle evet. Sadece sen değil. Evdeki herkes akıllı prizini kullanabilir. Aile üyelerinle paylaşman gerekiyor sadece. Dilediğin cihazı hep birlikte, yani bütün aile fertleriyle kullanabilirsin. Google Asistan ya da Alexa gibi sesli komutlarla bile akıllı prizini çalıştırabilirsin. Örnek verecek olursam, Hey Google, salondaki akıllı prizi kapat dediğinde akıllı prizini kapatabilirsin. Enerji tasarrufu sağlar mı? Kesinlikle evet. Akıllı prizler yalnızca konfor değil, tasarruf da sağlıyor. Zamanlama özelliği sayesinde cihazların ne zaman açılıp ne zaman kapanacağına kadar sen tek tuşla belirleyebiliyorsun. Üstelik haftalık ya da aylık elektrik tüketimini de tek tuşla mobil uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsun. Yani enerji kullanımını görerek gereksiz harcamaların önüne geçebilirsin. Bu da hem çevreye hem de bütçene katkı sağlar. Peki akıllı prizin güvenlik özellikleri ne durumda? En önemli konulardan biri elektrik güvenliği. Akıllı priz akım koruma özelliği sayesinde cihazlarınızı elektrik kaçaklarına karşı korur. Kısacası hem cihazların güvende olur hem de senin iç huzurun artar. Üstelik kullanılan malzemeler yüksek kaliteli ve dayanıklı. Uzun ömürlü, sağlam ve güvenli bir kullanım sunar. Peki akıllı prizi nerelerde kullanabilirsiniz? Örnek verecek olursam ütüde, kahve makinesinde, Su ısıtıcısında, klimanızda kullanabilirsiniz, televizyonunuzda kullanabilirsiniz. Özellikle kadınlar saç düzleştirici, saç maşaları olduğu banyosunda kullanabilir. Çünkü biliyorsunuz biz bazen sabahları takıyoruz, saçımızı düzleştiriyoruz ve anında evden çıkmamız gerekiyor. Ben çoğu zaman evdeki birini arayıp fişten çektirdiğimi hatırlıyorum akıllı priz almadan önce. Peki sonuç olarak neden akıllı priz tercih etmeliyiz? Çünkü artık fiş çektim mi dönemi sona erdi. Çünkü konforu, güvenliği ve tasarrufu aynı anda istiyoruz hepimiz. Çünkü bir prizden daha fazlasını hak ediyoruz. Eğer sen de evini akıllı hale getirmek istersen ilk adımı Şımart Teknoloji'nin akıllı priz modelleriyle atabilirsin. Küçük bir dokunuşla evinde büyük farklar yaratabilirsin. Şımart Teknoloji'nin web sitesindeki akıllı priz ve akıllı priz U S B Type-C ürününü incelemeni tavsiye ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, konforla kalın, şımartla kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da ölç tara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.